25 santigrat derecede 2 litrelik sodyum hidroksit sulu çözeltisinin perklorik asit sulu çözeltisi ile titrasyona ait grafik yukarıdaki gibidir. Yani burada sevgili arkadaşlar bakınız ilk noktamız pH'ı 12 olan noktadır. Şu ilk eğrinin ilk başladığı nokta başlangıç noktasıdır. Şöyle yazalım. Dediğim gibi 3 aşamalı çözeceğiz. Birincisi başlangıç noktası. Yani analitimizin arkadaşlar bulunduğu kaptır. Erlenmeyer'in bulunduğu kaptır. Bu analit çözeltisinin içerisine, yani sodyum hidroksit sulu çözeltisinin içerisine yukarıdan büretten burada perklorik asit yani bir asit damlatıyoruz. Bunu nasıl anladınız hocam? Bakınız ilk durumda pH 12 yani 7'den büyük ortam bazik. Yani bazdan bahsediyorum. Asit damlata damlata ne oluyor? pH'ımız azalıyor. Ortam asidikleşiyor. Hatta asit damlatmaya devam ediyorum. Baz bitiyor arkadaşlar. Ortam asidikleşiyor. Bakın şurada sabitlenmiş. Yani pH 2 noktasına sabitlenmiş. Burada pH 2 noktasında sevgili arkadaşlar şurada göstereyim. Burada baz bitiyor. Gördüğünüz gibi asitten artıyor. Asit artar. Yani ortam asidikleşir pH 2 noktasında. pH 7 noktasında bunu da nasıl şöyle yorumlayacağız onu da bahsedeyim. Sodyum hidroksit arkadaşlar güçlü bir baz. Perklorik asit de güçlü bir asit. pH 7 noktasında demek ki bu tam nötrleşiyor. pH 7 olmuş güçlü asit ve güçlü baz. Dolayısıyla bu pH 7 noktası eşdeğerlik noktasıdır. Şunu doğru yazalım. Şöyle düzgün yazmak istiyorum. Tekrar diyorum. pH 7 noktasına güçlü asit ve güçlü baz tepkimeye girip pH 7 oluyorsa burada bir tam nötrleşme gerçekleştirilir. Yani pH 7 noktasında eşdeğerlik noktasına ulaşılmıştır. Peki eşdeğerlik noktası neydi? Tam nötrleşmenin olduğu noktadır. Peki tam nötrleşmedeki şart neydi arkadaşlar? Asit ve baz birbirini tüketecek. Yani başka deyişle hidrojen iyonlarının molü, asitten gelen hidrojen iyonlarının molü, bazdan gelen hidroksit iyonlarının molüne eşit olmalıdır. Başka deyişle hidrojen iyonlarının molü arkadaşlar asitten gelen molar derişim çarpı hacim çarpı tesir değeri şeklinde yapıyorsunuz. Bazdan gelen molar derişim çarpı hacim çarpı tesir değeri birbirine eşitlendiği anda tam nötrleşme gerçekleşecektir. Şimdi 3 aşamalı çözeceğiz dedik. Birinci aşama bu. Başlangıç noktası. İkinci aşama eşdeğerlik noktası. Üçüncü aşama birinin tükendiği nokta. Burada baz bitiyor, baz tükeniyor, asitten artıyor. Şimdi seçeneklere bir bakalım. Bunları gösterdikten sonra ne diyor bakalım isterseniz.
Sodyum hidroksit sulu çözeltisinin başlangıç derişimi kaç molardır? Hemen başlangıç noktasına gidiyorum. pH 12 olarak verilmiş bakınız. Tabi bu baz olduğu için pOH'e geçeceğiz. Şunu da biliyoruz ki pH ile pOH'ın 25 santigrat derecedeki toplamı 14. Dolayısıyla pOH 2 olur. Eğer pOH 2 ise buradan hidroksit iyonlarının molar derişimi 10 tabanında 10 üzeri eksi 2 molardır. Sodyum hidroksit güçlü bir baz dedim. Bakınız sodyum hidroksit monoprotik bir baz. Yani tesir değeri 1. İçinde bir tane hidroksit var. O zaman hidroksit iyonlarının molar derişimi aynı zamanda bazın molar derişimidir. Yani bakınız A seçeneğini bulduk. Sodyum hidroksit çözeltisinin başlangıç derişimi 10 üzeri eksi 2 molar olur. Evet, şimdi B'ye bakalım. Perklorik asit sulu çözeltisinin derişimi kaç molardır? Bunu da sevgili arkadaşlar eşdeğerlik noktasında yani tam nötrleşme anında hesaplayacağız. Formülü bakınız verdim. Gördüğünüz gibi hidrojen iyonlarının molünü bulacağız. Hidrojen iyonlarının molü asitten gelir. Asidin de molar derişimini bilmiyorum. Zaten B seçeneğinde onu istiyor. Onun için ona X diyeyim. Asidimizin hacmi arkadaşlar bakınız eklenen asit çözeltisinin hacmi pH 7 noktasına 0,4 litre. Asidim kimde? Perklorik asit tesir değeri 1. Eşittir. Geliyorum baza. Bazın derişimini buldum. A seçeneğinde 10 üzeri eksi 2 yazıyorum. Baz çözeltimizin hacmi 2 litre. Sodyum hidroksitin tesir değeri 1. Buradan X'e ulaşırız arkadaşlar. Yapalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 0,4'ten buradan 0,05 molar olur. Bu kimin derişimi? Perklorik asitin arkadaşlar molar derişimi. Bakınız bunu bu şekilde hesapladık. B seçeneği de 0,05 molar olur. Evet, şimdi C'ye bakalım. Eşdeğerlik noktasında çözelti hacmi kaç mililitredir? Eşdeğerlik noktasının pH 7 olduğunu söyledim. Çünkü güçlü asit ve baz tam nötrleşir. Dolayısıyla pH 7 noktası eşdeğerlik noktası olur. Peki buradaki toplam çözeltinin hacmi isteniyor. Toplam çözeltinin hacmi asit ve bazdan gelen çözeltilerin toplam hacmidir. Bakınız baz çözeltisi 2 litre. Eklenen asit çözeltisi pH 7 noktasına 0,4 litre yani 2,4 litre yapar. Ama bize sorudan mililitre olarak istenilmiş. Bunu da 1000 ile çarpınca, çünkü 1 litre 1000 mililitredir. Dolayısıyla 1000 ile çarpıyorum. 2400 mililitre yapar. C seçeneğinin cevabı. Gelelim D'ye. Asıl mesele burada. Bunu iyi anlamak gerekir. Onu da dikkatlice izleyelim arkadaşlar. pH değeri 2 olduğunda çözelti hacmi kaç litre olur?
Biz toplam çözelti hacmini bulabilmemiz için öncelikle eklenen asit çözeltisinin hacmini bulmamız lazım. Sonra toplam çözeltinin hacmine geçeriz. Onu da farklı bir renkle yazayım. Bakınız pH 2 değerinde şurada da zaten yazdım. Buradan asitten artar arkadaşlar. Asitten artar. Yani burada bir kısmi nötrleşme gerçekleştirilir. Ortamda baz bitiyor, asitten artıyor pH 2 noktasında. Dolayısıyla ortamdaki sevgili arkadaşlar hidrojen iyonlarının molü hidroksit iyonlarının molünden büyüktür. Dolayısıyla ortam asidikleştiği için ortamdaki hidrojen iyonlarının molar derişimini hesaplayabilirim. Onu da şu formülle hesaplıyorum. Hidrojen iyonlarının molünden hidroksit iyonlarının molünü çıkartıyorum. Toplam hacme bölüyorum. Bakınız pH 2 noktasında ortamdaki hidrojen iyonlarının molar derişimini tahmin edebiliriz. Yani 10 üzeri eksi 2 olur. Şimdi hidrojen iyonlarının molüne geçelim. Hidrojen iyonlarının molünü de şurada hesaplayalım. Asidimizin derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yani 0,05 molar. Hacmi bilmiyorum, V litre eklenmiş. Ona V olarak yazalım. Buradaki birim arkadaşlar litredir. Onu da ifade edeyim. Soruda da litre olarak istiyor D seçeneğinde. Çarpı tesir değeri asidimizin. Evet, buradan kaç çıkar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 V mol çıkıyor hidrojen iyonlarının molü. Hidroksit iyonlarının molünü hesaplayalım. Bazın derişimi 10 üzeri eksi 2 molardı. Bazımızın hacmi 2 litre. Tesir değeri de 1. Buradan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol çıkacaktır arkadaşlar hidroksit iyonlarının molü. Gelelim formülde bunları yerine koymaya. Hidrojen iyonlarının molü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 V mol. Hidroksit iyonlarının molü 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol. Evet, toplam hacme geliyorum. Bazdan 2 litre geliyordu. Asitten de V litre eklendi. Zaten V'yi bulacağız. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. 10 üzeri eksi 2 0,01 yapar. Yani 0,022 ile çarptığımız zaman artı 0,01 V eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 V eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 arkadaşlar. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 demek 0,02 demektir sevgili arkadaşlar. Bunu da karşıya atıyorum. 0,04 yapar. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yani 0,05 yapar. 0,01'i de karşıya atınca burası 0,04 V yapacaktır. Buradan V'yi 1 olarak hesaplarız. Yani eklenen asidimizin hacmi 1 litredir. Tabi bizden toplam çözelti hacmi isteniliyor. Hacim 1 litre asitten eklenen, bazdan gelen de 2 litreydi. O zaman buradan toplam çözeltimizin hacmi 3 litre olacaktır.
Evet, D seçeneğimizin de cevabı arkadaşlar 3 litre. Güzel bir titrasyon sorusunu sizinle beraber çözmüş olduk. Eğer anlamadığınız bir yer varsa, takıldığınız bir yer varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız sizlere geri dönüş yaparım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz like yapmayı da sizlerden özellikle rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.
Bir değerli zayıf bazın oda koşullarında hazırlanmış sulu çözeltisinin hacmi sabit sıcaklıkta saf su ilave edilerek iki katına çıkarılıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi olsun. Zayıf baz olduğu için tersine rokla iyonlaşır. X artı bir denge oluşturur arkadaşlar. Şimdi biz burada kabın içerisine su ilave ediyoruz. Dolayısıyla hacim ne olur sevgili arkadaşlar? Artar. Hacmin artması kabın içerisindeki suda çözünen maddelerin ve iyonların derişimleri ne yapacaktır? Azaltacaktır. Ters orantı var. Dolayısıyla arkadaşlar XOH'ın da derişimi azalır. X artının da OH eksinin derişimi ne olur? Azalır. Yani denge bozulur. Peki azalan bu derişimleri arttırmak için sistem mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru kayar. Yani sistem arkadaşlar ürünlere kayar. Ürünlere kaydığı için XOH'tan çözünmeyen maddenin bir miktarı ne olur? Daha çözünür. Bu da iyonlaşma yüzdesinin arttığını bize ifade eder. Şimdi gelelim OH iyonu derişimine. Şimdi arkadaşlar OH iyonun derişimi ilk başlangıçta daha su ilave edilmeden önce sabit düşünün gibi. Su ilave ediyoruz. Derişim böyle azaldı. Sonra sistem ürünlere kaydı arkadaşlar. Bir miktar arttı. Yani sonuç itibariyle OH'ın derişimi ne oldu arkadaşlar? Azalmış oldu. Bu da doğru. Baz sabitine bakıyoruz arkadaşlar. KB bir denge sabitidir. Denge sabitleri sadece sıcaklıkla değişir. Sistemde sabit sıcaklıkta olduğu için KB'nin artması mümkün değildir. Değişmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız 1-2 Ceyhan olmuş olur.
Şimdi sorumuz zayıf asidin su içerisindeki iyonlaşmasıyla ilgili bir soru. Asidin zayıf olduğunu zaten soruda belirtmiş ve bunun grafikte başlangıç derişimi ve dengedeki arkadaşlar madde miktarları verilmiş gördüğünüz gibi. HA'nın asitlik sabitini istiyor bizden. Öncelikle zayıf asit olduğu için bunun şu şekilde su içerisindeki iyonlaşma denklemini yazalım. Tersini rokla gösteriyoruz. Suya asit olduğu için H artı iyonu veriyor. Bir de anyonumuz, karakteristik anyonumuz kendisine ait A eksi iyonu. Başlangıçta bize HA asidimizin başlangıç molar derişimi verilmiş. 1 molar grafikten özür dilerim 0,1 molar. Bunu grafiğe baktığınız zaman görebilirsiniz. Tabi başlangıçta daha su içerisinde bir iyonlaşma söz konusu olmadığı için iyonların ayrışmayacaktır. H artı ve A eksi olmayacaktır. Değişim anı bizim için önemli. Değişim anı demek asidin su içerisindeki ayrışma miktarıdır. Yani iyonlaşma miktarıdır. Bakınız denge anında 0,8 kalmış. Dolayısıyla 0,02 molara ayrışmış. Katsayı ilişkisinden Ürünlerdeki yani iyonların buradaki molar derişimlerine de ulaşabiliriz. 0,02 molar H artı iyonu oluşur. 0,02 molar da A eksi iyonu oluşacaktır. Gelelim denge anı. Son durum bizim için önemli. Evet, buradaki iyonların molar derişimleri de yazdıktan sonra bizim için denge anı önemli. Denge anında bizden burada başlangıçta 0,1 molar HA asidimiz vardı. 0,02 molar arkadaşlar ayrıştı, iyonlaştı. Bizim normalde zayıf asit baz sorularında değişim anında yani ayrışma miktarı genelde çok düşük olduğu için bunu ihmal ederdik. Yalnız bu soruda iyonlaşma miktarı önceki tarz çözdüğümüz asitlerin bazların iyonlaşmalarına bakıldığı zaman daha fazla miktarda ayrışma söz konusu olduğu için buradaki ihmal etme durumu arkadaşlar yoktur. Yani son durumda denge anında HA asidinden 0,08 molar arttığını grafikten de zaten bakaraktan anlıyoruz. Dolayısıyla buradaki ayrışma miktarını ihmal etmiyoruz. HA artı ile A eksi iyonların molar derişimi denge anında onları da yazalım 0,02 molar şeklinde. Ka nedir? Asitlik sabiti. Sabit olduğu için, denge sabit olduğu için ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimleri şeklinde yazıyoruz. Ürünlerde H artı iyonlarının molar derişimi çarpı A eksi iyonlarının molar derişimi bölü asidimizin kendisine ait molar derişim son durumdaki denge anındaki. Bunların sayısal değerlerini yazıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar her bir iyondan. Dolayısıyla bunların karesini alacağım. HA asidinin de derişimi 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Buradan işlem yaptığımız zaman Ka'yı ulaşacağız. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bunu da 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak yazıyoruz. Son durumda 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde Ka'yı düzenliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olmalıdır.
Evet, titrasyon sorusu. Oda koşullarında sodyum hidroksitin 0,1 molarlık sulu çözeltisi hidroklorik asitin 0,1 molarlık sulu çözeltisi ile titre edilmesine ait grafik yukarıda verilmiştir. Buna göre grafikteki N değeri hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda, titrasyon sorularında şu pH 7 noktasını iyi kullanmak gerekir. pH 7 noktasını biliyoruz ki arkadaşlar hidrojenin molünün hidroksitin molüne eşit olduğu yazılır. Bunu şöyle düzenleyebilirsiniz. Hidrojen iyonu asitten gelir. Dolayısıyla molar derişim formülünden, manav formülünden formülü düzenlediğiniz zaman molar derişim çarpı hacim arkadaşlar bana molü verir. Dolayısıyla hidrojenden bahsettiğim için bu asitten gelir. Bir de arkadaşlar bunu ekstradan tesir değerini çarpı olarak yazacaksınız. Hidroksit de bazdan geldiği için molar derişim çarpı hacim baz çarpı arkadaşlar tesir değeri diyoruz. Şimdi burada ben arkadaşlar bazın çözeltisinin hacmini bulmaya çalışacağım pH 7 noktasında. Bakın asidimin derişimi 0,1 molar. pH 7 noktasında asitten ilave edilen hacim arkadaşlar 100 mililitre.
Çarpı tesir değeri 1. Bazın derişimi 0,1 molar, hacmini bilmiyorum. Sodyum hidroksitin de tesir değeri arkadaşlar 1 olacaktır. Buradan 0,1'ler birbirini götürür. Dolayısıyla arkadaşlar baz çözeltisinin hacmi 100 ml olur. Yani erlenin içerisinde titrasyon yapılmadan önceki erlenin içerisinde 100 ml arkadaşlar sudkostik çözeltisi mevcuttur. Tabii ben bunu kullanmayacağım. Yani benden soruda daha doğrusu bunu istememiş. Bunu ileriki aşamalarda kullanacağım. Bana diyor ki N kaçtır? Yani pH kaçtır diyor. Asitten 300 ml ilave edilince. Şimdi K noktası için şimdi konuşalım. K noktasında arkadaşlar artık nötrleşme olmuş. pH 7 noktasında tam dönüm noktası gerçekleşmiş. Halen asit eklemeye devam ediyorum. 100 mililitreden 300 mililitreye kadar asit eklemişim. Yani artı 200 mililitre fazlalık eklemişim. Ortamda baz bitmiş arkadaşlar. Bu sefer ortam asitliğe dönmüş bir vaziyette. Yani nötrleşme bitmiş. Ortamda asitten arkadaşlar bir miktar artan olmuş. İşte bunu da arkadaşlar asitin molünden bazın molünü çıkartarak ortamdaki hidrojen iyonun molünü bulacağım. K noktasında öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Hidrojenin molü hidroksitten fazla olur. Eşit olmaz, fazlalık olur. Dolayısıyla ben K noktasındaki hidrojen iyonun molünü hesaplayayım. Yine derişim asitin arkadaşlar 0,1 molar. Hacim 300 mililitre oldu bu sefer. Bu sefer arkadaşlar mollerini hesaplayacağım için hacmi litreye çevirmek durumunda kalıyorum. Yani 300 mililitre 0,3 litre, tesir değeri 1. Eksi arkadaşlar ortamdaki bazı ne yapacak? Nötrleştirecek. Daha doğrusu ortamdaki baz asitten bir miktarını nötrleştirecek ve ortamda baz kalmayacak, asit artacak. Bazımızın derişimi 0,1 molar. Öte yandan hacim neydi arkadaşlar bazımızın? Baz çözeltisinin hacmi 100 mililitre. O da 0,1 litre yapar. Tesir değeri 1. Şimdi bu ne demek? Hidrojenden hidroksit iyonunun molünü çıkarttım. Ortamda hidrojen iyonu kaldı. Buradan hesaplama yaptığınız zaman 0,02 mol hidrojen iyonunun molüne ulaşmış olursunuz. Baz çünkü bitti. Tabii ben pH hesaplayabilmem için molle çalışmıyorum. Molar derişimle çalışıyorum. Hidrojenin molar derişimi hesaplayayım. 0,02 mol M bölü V'den. Bu arada toplam hacim ne oldu? 300 mililitre asit var ekledim. 100 mililitre de baz vardı. Toplamda arkadaşlar hacmim son durumda K noktasına 400 mililitre oldu. Onu da litre çevirirseniz 0,4 litre yapar. Dolayısıyla hidrojen iyonu molar derişimi arkadaşlar 0,05 molar olur. pH hesabı yapalım. Eksi logaritma yapıyorsunuz biliyorsunuz. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bunu da şöyle düzenleyeceksiniz. Eksi log 10 üzeri eksi 2 eksi log 5.
Bakın burada log 5'i vermiş. Şurası 2 yapar. Log 5 de 0,7'ymiş. Dolayısıyla arkadaşlar pH'ımız 1,3 olur. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olacaktır arkadaşlar diyoruz.
Sorumuz 25 santigrat derecede 0,5 molar 300 ml hidrojen klorür sulu çözeltisi ile 0,1 molar 700 ml kalsiyum hidroksit sulu çözeltisi karıştırılıyor. Son durumda aynı sıcaklıkta oluşan çözeltinin pH değeri kaç olur? Bakınız soruda tam nötralleşme ya da kısmi nötralleşme olup olmadığı hakkında bizlere arkadaşlar bilgi vermemiş. Dolayısıyla biz ilk etapta asitten gelen hidrojen iyonlarının molü ile bazdan gelen hidroksit iyonlarının molünü bulmamız gerekir. Eğer bunlar birbirine eşitse demek ki tam nötralleşme gerçekleşecektir. Eşit değilse işte bu sefer kısmi nötralleşme olduğunu bulmuş olacağız. Hesaplamalara başlayalım. Hidrojen iyonlarının molü biliyorsunuz asitten gelir. Buradaki hidrojen iyonlarının molü asidin molar derişimi çarpı asit çözeltisinin hacmi çarpı tesir değeri şeklinde formülize ediyoruz. Buradaki asit çözeltimizin molar derişimi 0,5 molar, hacmi 300 mililitre, onu da litreye çeviriyorum. 1000'e böleceksiniz, 0,3 litre yapar. Hidrojen klorür asidimiz, bunun da tesir değeri 1. Yani buradaki hidrojen iyonlarının molü arkadaşlar 0,15 mol olarak hesaplamış olacağız. Gelelim hidroksit iyonlarının molüne. Bu da bazımız olan kalsiyum hidroksitten gelecektir. İkisi de arkadaşlar güçlü asit, güçlü bazdır. Hidroksit iyonlarının molünü hesaplayalım. Burada da aynı şekilde bazdan geleceği için bazın molar derişimi çarpı baz çözeltisinin hacmi çarpı bazımızın tesir değerini yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bazımızın molar derişimi 0,1 molar. Hacmimize bakıyorum. 700 mililitre, litreye çevirdiğimiz zaman 0,7 litre yapar. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar tesir değeri 2'dir. Dolayısıyla buradaki işlemi yaptığımız zaman 0,14 mol olarak hidroksit iyonlarının molünü hesaplamış oluruz. Yani şu ikisini kıyaslama yaptığınız zaman eşitlik söz konusu olamıyor. Dolayısıyla ortamda hidrojen iyonlarının molü hidroksit iyonlarının molünden fazla olduğu anlaşılıyor. Demek ki burada baz biter. O zaman asitten bir artma söz konusu olur. Peki bu asitten artar, bazdan biter dediğimiz zaman burada tam nötralleşme gerçekleşir mi? Hayır. Dolayısıyla burada bir kısmi nötralleşme söz konusudur. Onu buraya yazalım. Kısmi nötralleşme gerçekleşecektir. Soruya döndüğümüz zaman bize ortamın pH değerini istemiş. Dolayısıyla buradaki asitten artma söz konusu olduğu için hidrojen iyonlarının mol sayısı fazla olduğundan ortamdaki hidrojen iyonlarının molar derişimine ulaşmamız gerekir pH hesaplayabilmemiz için. Bunu da şöyle formülize etmiştik. Hidrojen iyonlarının molünden hidroksit iyonlarının molünü çıkartıp toplam hacme oranladığımız zaman hidrojen iyonlarının molar derişimini oradan da pH'e geçeceğiz. Hemen buradaki sayısal değerlerini formülde yerine yazalım. Zaten hidrojen iyonlarının molünü bulduk. 0,15 mol.
Hidroksit iyonlarının molünü de hesaplamıştık. O da 0,14 mol. Toplam hacim, onu da hesaplayalım. 300 ml asit çözeltisi, 700 ml de baz çözeltisi. Dolayısıyla ortamdaki toplam hacim 2 çözelti karıştırıldıktan sonra 1000 ml yapar. Tabii biz burada litre olarak arkadaşlar hesaplama yapacağız. Dolayısıyla 1000 mililitre 1 litre yapacaktır. Formülde de aşağıya 1 litre olarak yazıyorum. Sonuç olarak buradaki hidrojen iyonlarının molar derişimi sevgili gençler 0,15 eksi 0,14 yani 0,01 molar çıkacaktır. Hemen pH hesaplamasına geçelim. pH hesaplamasında da biliyorsunuz eksi logaritma hidrojen iyonlarının molar derişimini aldığınız zaman pH'ına ulaşmış olacağız. 10 üzeri eksi 2 molardı hidrojen iyonlarının molar derişimi. Bakınız pH hesaplamasında 10 üzeri eksi 2 olduğu için şuradaki eksi 2 mutlak değer içerisinde 2 olarak dışarıya çıkartıyoruz. Yani pH'ımız 2 olacaktır. Ortamda arkadaşlar baz bittiği için burada bir tam nötralleşme gerçekleşmiyor. Ortamda hidrojen iyonlarının fazlalığı var. Kısmi nötralleşme sonucunda ortamımız asidik oluyor. Yani gördüğünüz gibi pH'ımız 2 olacaktır. Evet, son sorumu da çözmüş oldum. Umarım bu nötralleşme konusunda tam olarak arkadaşlar sıkıntılı olduğunuz bölümlerin tamamını sonlandırmış olduk. Bu konuda hiçbir sıkıntımız kalmamıştır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım diyorum.